Kurban Bayramınız hayırlı uğurlu olsun. Umarım hepiniz birer kurban kesiyorsunuzdur. Yani az çok biliyoruz yani Türkiye'de yani bu işi artık hani dinden uzaklaşsan bile kültürel bir şeye dönüştüğü için yılda bir kere kestiğin o et en azından yılın yarısında kanka senin bütün et ihtiyacını karşılıyor. Hayırlı uğurlu mutlu geçsin. Kavga dövüşten uzak bir bayram geçirin diyelim. Bizim gibi olmasın yani. Okey. Şimdi mevzu ne? Şimdi iki mevzu var. Birincisi ufak bir tepki aldım. Bunu dedim ki oğlum ben bunu yayından önce konuşacağım. Az çok kendi takipçilerim biliyorum. Hepimiz herhangi bir yerde işte rapte birisiyle ilgili ne olursa olsun, ne olursa olsun benim fikirlerimi az çok biliyorsunuz, görüyorsunuz ve şey yapıyorsunuz. Aynı şeyde olmasak bile saygı duyuyorsunuz. Ben de size saygı duyuyorum mesela. Şimdi olayı anlatacağım. Ya biliyorsunuz Haziran ayı kanka normalde. Evet şimdi görünce şaşırdınız değil mi bunu? Haziran ayı normalde kanka LGBTİ bireylerin kendisine ayırdığı bir Pride ayı olarak geçiyor. Normalde işte bu genelde bu dönemde yürüyüşler yapılır, etkinlikler olur falan filan. Yani bir nevi dünyaya şey yapmak <laughs> için Bünyamin bir harikasın, eyvallah. Eyvallah Lexor ya. Neyse böyle şimdi ben de kanka bu yüzden tamam mı buna bu ki bir şey yapmayacaktım yine. Bunu kutladık geçtik sadece. Hatta bir tweet atmıştım bununla ilgili. O tweet'i bulayım da önce. Hatta buna bile abi ne oldu, gay misin, tıklatıyor mu, şu mu bu mu falan filan yazdılar. Bir dakika. Sana siktir git ya, siktir git. Ha mesela bu tweet yüzünden kanka, bu tweet'i Insta'ya da attım mesela. Bir sürü şey yaptılar, paylaştılar. Hoş geldin Taharet Muslu. İşte hakkımda işte şöyle böyle falan filan salladılar. Neyse. Söylüyor mu kanka? Ya bir şey demiyorum. Yani bunlar mesela makaradır deyip makara demek istiyorum, geçiyorum. Çünkü bu mevzu öyle şey yapıp geçeceğimiz mevzular da değil. Hani abi çünkü bir tane Instagram'a dalayarak gördüm. Ha, evet mesela öyle direkt bu mesela saygı duyana saygı duymam muhabbeti var. Bak mesela doğru bu arada Taharet Muslu. Şöyle mesela adamın argümanı şuydu. Mesela ODTÜ'lüler ibneler özgür olsa o zaman görürsünüz tarzı bir tane slogan atıyor, tamam mı? Tam hatırlamıyorum sloganı, yanlış olmasın. Bulursam eğer, çünkü bu kesiti ben YouTube'a bir yere sallamak istiyorum. Bulursam bunu bir yere koyarım zaten. Hatta bilen varsa bana atsın o kesiti. Neyse. Bunu bir tane abicim var. Abinin tek işi bu şeyleri Instagram'da yorumlayıp böyle izliyor kanka. Bir şeyler söylüyor, Insta'ya atıyor. İzliyor, bir şeyler söylüyor, Insta'ya atıyor. O abi diyor şey diyor. Ya diyor ne kadar özgür olacaksınız diyor. Bütün şirketlerin diyor belli bir LGBTİ birey kontenjanı var diyor. Şu var diyor, bilmem ne var diyor falan filan. Yani diyor ki ona göre şu anki dünyada bu bireyler özgür. Kafasına göre yaşayabiliyor. Bir de ekstradan ayrıcalık istedikleri için bunlar devam ediyor. Bu gösteriler devam ediyor. O kafadalar. Şimdi bak onu söylüyorum. Şu tamam madem herkes özgür. Bak bakayım. Bu kadar şey oldu işte bana bunu paylaştığım için işte abi tıklatıyor mıklatıyor dediniz. Ondan abi bu olaydan ben bir gün sonra işte bir iki kaç ben bunu gördükten bir gün sonra kanka şunu görüyorum. Ya bak ben bu videoyu yalan söylemeyeyim tam izleyemedim. İçim el vermedi. Sadece sonuna baktım. Zaten çok belli oluyor sonuna bakınca ne oldu. Şimdi bu Kayra, tamam mı? Ailesi onu kabul etmiyor. Ailesi kabul etmediği için de artık diyor ki ben hani bu dünyada bir yerim yok. Bana bir yer ayrılmıyor ki ben birkaç tane yorumları da okudum. Bunun altındaki hani yorumları Gerçekten yorumlar bambaşka bir seviye ya. Okumayın. Direkt hani okumayın. Bu yorumların altta kanka hala Allah kitap satan var. Yok bunun dinde yeri yok. İşte oh be bu sayede azalıyorlar diyen var. Bu bir hastalıktır bakın hastalığı ölümüne yol açtı diyenler var ama mesele Kayra'nın kendini böyle hissetmesi, kadın hissetmesi değil. Mesele toplumun onu buna uygun hissetmemesi. Topluma göre kanka bu bir yanlış, bu bir hata ki özellikle mesela bir kadın erkek ol, yani bir trans, hani trans erkeksen kanka o kadar bir şey olmuyor. Mesela bu seviye bir tepki alamıyorsun ama eğer bir trans kadınsan kanka toplumun ahlak yapısı zaten bozuk ve onlar kadını daha aşağı gördüğü için, level düşmek olarak gördüğü için buna ekstra bir baskı oluyor ailede. Hani sikeyim ailenin baskısını bu arada. Harbiden sizin aile şerefinizi de sikeyim, onurunuzu da sikeyim bu arada. Hiçbir şey ne bir ailenin şerefi ya da onuru kanka bir insanın canından değerli değil. Yani burada bir çırpınış var kanka ve hala annesi ona Yusuf diye sesleniyor. Bu bence yeterli bir şey zaten. Hani madem bu bireyler o kadar özgürdü, şirketler bunlara kontenjan yapıyordu, bütün nevi şirketler bunları paylaşıyordu falan. Kayra niye intihar etti? Yani ya bu siyasetle alakalı bir şey değil, bu insanlıkla alakalı. Madem özgür ve rahatlardı kanka, bunlar niye yaşanıyor? Tamam yani mesela ya ben de bunu gördüm ve feci kuruldum buna. Yani bayağı küfür falan ettim. Yani şurada ya okuyun işte tweet, tamam mı? Yani küfür ettim çünkü benim çok rahatsız olduğum bir konu bu. Bunu millet LGBT deyince sadece işte meseleyi şeye bağlıyorlar. Abi işte yok abi bunlar sapkın, bunlar benim götümü sikmek istiyor. Kardeşim öyle bir şey yok amına koyayım. Sen yolda gördüğün her kızı sikmek mi istiyorsun? Sapık orospu evladı. Bu bir tercih falan da değil bu arada. Bu olan bir şey. Tamam, bu olan bir şey kardeş. Hani bak Dünya Sağlık Örgütü, dünyanın bak mesela Avrupa'daki, Amerika'da belli başlı, şu an hepsinin ismini saymayacağım. Bir tek şu an Dünya Sağlık Örgütü aklıma geliyor. Galiba 70'lerden beri de kanka LGBT'nin, transseksüelliğin bir hastalık olmadığını, normal bir şey olduğunu kabul ediyor bunlar. Yani senin yaşadığın dünyadaki bütün otoriteler kanka bunu kabul ediyor. Bu normal. Abi verdikleri örnekler de amına koyayım. Yani işte yok işte zamanında şöyle de işte eskiden de bu bozuktu, her zaman böyleydi, geçmişten beri düzen böyleydi falan filan diyorlar ya. Böyle muhabbet de yok. Bu kadar hani Avrupa kanka bambaşka bir yapıda. Yani Avrupa bunu mesela Avrupa şey örneğini gördüm. Abi işte eskiden Avrupa'da köylüler falan işte eşcinsel bireyleri öldürüyorlardı, şöyle yapıyorlardı falan filan. Oğlum Avrupalılar zamanında amına koyayım şeytanla orji yaptığını iddia ederek kadınları yakıyordu lan. Hani bir kadın kanka belki hoşuna gitmedi, belki tuhaf davranıyor. Diyor ki o sen cadısın diyor, şeytanla orji yapıyorsun diyor, şeytanın yarrağını ağzına aldın diyor, yakıyor mesela. Yani bu Avrupalılardan normal bir şey bekleme zaten. Hani bunlar medeniyeti kanka son 300 yıldır falan yaşıyorlar. Yani göt oğlanı terimi nereden geliyor bir bakın amına koyayım ya. Bunlar okey. Abi bu karışmayın. Hani hadi bu geçmişi geçtim. Abi bunlar zamanla bunları diyor. Bu geçmişte böyleydi diye şimdi böyle olmak zorunda mı? Geçmişte olan her şey doğru mu amına koyayım da şimdi bu doğru olsun? Taharet musluğu çok yanlış düşünüyorsun. Bu ne hormonsal bir problem ne de sonradan tercih edebileceğin bir şey. Bak en büyük olay ne biliyor musun? Bak LGBT'ye karşı herkesin yani en uydurmak istedikleri şey Argüman şudur. Abi işte havalı olsun diye kendilerini öyle yapıyorlar. İşte marjinalleşmek için böyle yapıyorlar falan da. Abi dünyada hiç kimse bütün toplum tarafından dışlanacağını bile bile bu marjinalliği göze almaz. Bu öyle işte ben oldum böyle oldu işte ben bunu olmak istiyorum diyeceğiniz bir şey değil. Hormonsal diyorsanız da beyler bu problem değil. Bu bir şey değil. Bu olmak, bu yanlış doğmak. Eğer transsan kanka bu yanlış bedende doğmak oluyor. Bambaşka bir yer. Bu mesela hani bu sadece LGBT çok uzun gidiyor mesela. Bu gay olmak, biseksüel olmak değil mesela. Trans olmak bambaşka bir mevzu. Bak şunu söyleyeyim. Birçoğunuzun LGBT'den nefret edenlerini biliyorum. Nedenler çok basit. Mesela dünyada mesela şu an gördüğünüz çoğu şey mahveden şey var ya, işte bu filmler. Birisi şey yazmıştı. Abi işte her izlediğim filmde şöyle yaptılar, böyle yaptılar. İşte yok siyahi, homoseksüel, yok işte trans komutan mı olur falan filan tarzı şeyler oluyor ya hep böyle. Yok işte Harry Potter'daki şimdi adını unuttum ya. Ha, Snape'in işte Snape mesela nasıl siyahi olur falan filan. Abi bak bunu yapan woke kültürü SJW'ler. Nefretiniz varsa SJW'leri ve woke kültürün olsun. LGBT bireyleri olmasın. Çünkü bu SC ve woke kültürü kanka dünya üzerinden bundan ekmek yiyen, karnını doyuran insanlar. Genelde bunun şeyiyle, gatekeeper'lığıyla falan yollarına devam eden insanlar. Bunlara çok şey yapmayın. Suç varsa onlarda. Yanın bazı çoğu bak mesela çoğu siyahi belki de ya da çoğu LGBT birey de mesela bu kültürden nefret ediyor. Çünkü bu insanlar onlara karşı dolduruyor. Şey gibi bak, en basit örneği şu. Herhangi bir LGBT gösterisinde Kürdistan bayrağı açan 2-3 tane orospu evladı çıkıyor ya mesela böyle işte. Yok işte şuna özgürlük, buna özgürlük falan filan tarzı. İşte mesela abi mesela onlar gibi düşünün. O topluluğun haklı direnişini kanka kendi şeyleri için, çıkarları için değiştirmeye çalışan bir topluluk. Öyle. Bunlar da öyle düşünün abi. Bunları dünyanın bölücüleri gibi düşünün yani. Boş verin. Onu anlıyorum bak, eyvallah. <clears throat> Aga ben de onu diyorum zaten. Özenip olacak bir şey değil bu. Bakın beyler, özenilip olacak bir şey değil. Bunu bak bunu kim yapar biliyor musun? Bunu aklı daha yetişmemiş çocuk der ki bu havalı bir şey ya falan der. Belki der ki ben böyleyim. Hava için yapmış olabilir birisi. Ama bu uzun sürmez. Zaten der ki yok lan öyle bir şey yok. Çünkü bu hava için yapabileceğim bir şey değil. Özenip yapabileceğim bir şey değil. Ha şunu da söyleyeyim. Mesela bak nefretten de şu. Mesela Amerika'da hatta bazı Avrupa okullarında falan daha işte kreşlere, ilkokullara falan getiriyorlar ya böyle işte LGBT bireyleri ki mesela bak bireyin gelmesi mesele değil. Bireyin giydikleri çok mesele. Çünkü o yaşta bir çocuğun önüne o kadar seksist kıyafetlerle falan çıkıp o dansları mesela yapılmasını ben de yanlış buluyorum. Bakın bak ben çok net söylüyorum. Ben LGBT haklarını destekliyorum. Bu insanların yaşam hakkını destekliyorum. Bu insanın düzgün şekilde yaşam hakkını destekliyorum. Bunları normal karşılıyorum. Saygı duyuyorum. Ama mesela kanka ben çocukların önüne böyle şeylerin sunulmasına karşıyım. Bana göre kanka o çocuğun önüne onun çıkması. Şarkıyı kısayım mı? Amına koyayım şarkıya bak. Ne konuşuyorum? Ya bana göre kanka bak şu nettir. Bir çocuğun cinsiyeti olmaz. Bak bir çocuk kanka 16-17 yaşına kadar kendi kimliğini bilemez. Ne olduğunu bilemez. Kendi hayatını bilemez. Aklı hiçbir şey yetmez. 18'e kadar. Mesela çocuğuna kanka işte benim çocuğum aslında erkek doğdu ama kadın olacaktı deyip çocuk yaşta hormon tedavisine başlayan aileler de mesela orospu çocuğudur. Çok net mesela. Orospu orospu çocuğudur mesela. Yani bir kadın Amerika'da bir kadın vardı. Abi çocuğuna hormon tedavisi yapıyor.
Çocuk mesela kanka hayatı kaydı o çocuğun. Abi bak ne kadar zorluk çekerse çeksin çocukluğundan beri ailelerin bunu yapmaması gerekiyor. 18'e kadar. Bir çocuğun dediğim gibi abi dini, dili, ırkı, cinsiyeti, medeniyeti, kültürü hiçbir şey olmaz bu çocuğun. Çocuk çocuktur kanka. Büyüdükten sonra şekillenir. Mesela bir çocuk diyelim bak. Abi bak çok net konuşacağım. 13 yaşında kanka bir çocuk dağda öldürülse o çocuğa üzülürüm. Çünkü o çocuk kanka çocuk hala. Bunu öyle kıyaslayabileceğiniz ya da düşünebileceğiniz bir şey değil bu ya da ne bileyim öyle kolay şeyler değil bunlar. Yani siz şu an böyleyseniz kanka toplumunuz yüzünden, etrafında olduğunuz yerler yüzünden. Çocuğunu Kur'an kursuna yazdıran hoştur. Ya evet mesela çocuk yaşta niye çoğu şey zorluyorsun ki, çocuğu Müslüman olsun diye çok fazla zorluyorsun ki? Arapları yok kanka, ayırmam. Yani herkesin çocuğu çocuktur kanka, öyle söyleyeyim. Yani <sighs> benim chat ya. Biraz yani insan olmaya fokus atmak gerekiyor. Ya bu mesela geçen hafta konuştuk ya bu Filistin muhabbetini falan da. Abi bakın bir kitleyi bir kültürü beğenmeyebilirsiniz eyvallah. Buna bir şey demiyorum ki, kimse bir şey diyemez zaten. Ama kanka ortada apaçık yapılan bir yanlış varsa dünyanın herhangi bir yerinde kanka birkaç tane çocuk sadece olduğu doğduğu yer yüzünden daha 8-9 yaşında 5 yaşında falan bomba düşüp ölüyorsa kanka mesela bu siyasetten de işte kültürden dinden de ırktan da hep yani bundan apayrı bir şey ya. Bu eğer insansan kanka buna üzülmen gerekiyor. Yani çok net mesela bir şey bu. Ya mesela abi mesela bu seviyeye gelecek, bu kadar delirecek mesela bunu yaşayacak. Kolay bir şey değil bu. Düşünsenize bak ailen, baban, yani hayatında tanıdığın herkes kanka sana başka gözle bakıyor. Hasta gözüyle bakıyor. Hatta insan değil gözüyle bakıyor kanka. Ve senin yüzünden onurlarının lekelendiğini düşünüyorlar. Şimdi ne yapabilirsin ki bunlara? Galiba yayında atlamış evet. Abi yalan söylemeyeyim, annesine ben de üzüldüm. Ama yani mesela hala kızı bu haldeyken hala Yusuf Yusuf diye seslenmesi de kanka. <sighs> Ailesinin büyük suçu var ama ya ne olursa olsun kanka bir annenin çığlığına da insan üzülüyor ya. Yani mesela Kayra'ya üzüldüğüm kadar ona da üzüldüm ben. Kanka millet şöyle ya, millet ölmeyi bayılmak sanıyor kanka, dümdüz söyleyeyim. Millet bu hayata da çok böyle basic bakıyor. Ölmeyi bayılmak sanıyor. Ya belki evet o an ya bilmiyorum şimdi kanka. Ya bir de şöyle bir şey var. Dünyada ya Türkiye'deki kanka kadınlara da bir şey ben diyemiyorum. Çünkü kadınların büyük bir çoğunluğu ya benim annem de öyle. Benim annem 17 yaşında evlendi. Yani okula gitmiyor, bir şey yapmıyor. 16-17 yaşında evleniyor. Ondan sonra kanka hayatı yok. Bütün hayatı kocası, kocasının etrafında geçiyor. Onun fikirleriyle geçiyor. Olduğu köyün toplumun baskısıyla geçiyor. Mesela abi sen doğdun diyelim, tamam mı? Bak bu olayı sana anlatayım mı? Bak sen doğdun. Doğduğundan beri sana mesela erkeksin diyorlar. Sünnet ediyorlar. İşte senin çükünü övüyorlar. İşte ne bileyim oğlumun tabancası diyorlar. İşte daha 7 yaşındasın belki de işte pipini göster oğlum falan diyorlar. Böyle böyle bir hayat geçiyorsun. Tamam mı? Böyle bir şey var. Toplum tamamen böyle. İlk bir norm var kanka, bundan çıkamıyorsun zaten. Ondan sonra büyüyorsun, daha gelişiyorsun. Kendinin farkına varmaya başlıyorsun ve şey oluyor. Anlıyor musun? Acaba falan olmuyor. Çünkü ama öyle bir baskı var ki. Öyle muazzam bir baskı var ki şöyle oluyor.
Lan diyor acaba ben hatalı mıyım? Yani suç kendini aramaya başlıyorsun. Çünkü abi hislerin başka bir şey diyor. Belki diyor ki o an bir erkekten hoşlandın. Başka bir yere gittiysin. Hislerin bunu diyor ama sen diyorsun ki doğduğundan beri sana söylenen bir şey var kanka. Ve sen sırf kendi hislerin için, kendini bulmak için buna yanlış diyorsun. Bunu diyemiyorsan kendini suçluyorsun, daha da kötü. Desen kanka yine suçlu oluyorsun, daha da kötü. Yani bu işte artistlik yapacağım, hava atacağım, marjinal olacağım diye yapılacak bir şey değil. Bu canım istedi böyle olmak istedim. Bak bu, kanka inan bu çekilmez, bu dert çekilmez. Bu başka bir mevzu. Kimse kimseyi kanka olduğu şey yüzünden yargılandığı bir dünyada bir yerde yaşatmasın. Öyle. Neyse yani anlatacağım şey bu. Abi öncelikle insan olun. Herkesin nasıl yaşadığına, nasıl ne olduğuna karışmayın. İnsanlığın doğasında bu yoktur diyenlere inanmayın. Mesela bir tane dalyarak vardı, diyordu ki işte eğer sen genlerini aktarıp soyunu devam ettirmezsen insan değilsin. Bütün ataların boşuna yaşamış. Tamam mı? Yani adam direkt bunu yazmış mesela. İnsanın doğasında böyle bir şey yok. Bana bir de makale atmış. Adı üstünde makale mesela, bunu kaynak görüyor. Abicim sen makale atıyorsun eyvallah da ben cevap vermedim o saatten sonra. Eyvallah da hani öyle düşünen birisinin yazdığı makale 50-60 tane kurumun hani kabul ettiği bir şeye ters nasıl bir karşı şey olabilir ki? Ben bu amına kodumun dünyasına genemi bırakmak zorunda mıyım? Benim bunu seçme hakkım yok mu amına koyayım? Hoş geldin 60. İstemiyorum oğlum. Bu amına kodumun dünyasına gelmesin. Benim dünya zaten nüfus yeteri kadar fazla. Bir çocuk getireceğim. Büyüyecek. Amına koyayım sik gibi dünya zaten. Ne olduğu belli değil. Ben yaşayayım gideyim öleyim, ondan sonra ne oluyorsa olsun amına koyayım. İzimi kalıntımı da bak artık internet diye bir şey var. Burada hala ben 50 yılla geçse ölsem de kanka videolar duruyor. Yayınlar bir yerde duracak. İz bırakmaya geliyorsan kanka dünya çok değişti yani. Bu tamamen şeyden geliyor beyler. 1600'lerden sonra zaten bak Avrupa zaten hep böyle kapalı bir yer, tamam mı? Katolikler çok sert, kilise çok baskıcı. İşte evleniyorsun ama boşanamıyorsun. Bazı kurallar var. Bundan ayrılamıyorsun. Roller belli falan ya. Avrupa hep böyle. Doğu biraz daha böyle şey, oryantal daha böyle açık, daha rahat, tamam mı? Biz hep öyleydik. Sonra kanka Avrupa'da Protestanlığın yayılmasıyla Protestan etik ortaya çıkmaya başladı. Bu etik ne kanka? Erkek çalışır. Bir insan sadece dünyada üretmek için vardır. Üreteceksin, çalışacaksın, kazanacaksın. Kadın aileye bakar. Mesela bu Nazi Almanya'sında da öyleydi. Hatta Sovyetler kadınları savaştırınca Naziler bunları hor görüyor. Amına koyayım ya kadınlar savaşıyor böyle şey mi olur falan diye. Mesela Alman kadını evde aileye bakar, bir modeldir, bir duruşu vardır. Erkek savaşır kanka mesela. Çok fikstir bu. Değişmez. E niye kanka? Bu o etikten geliyor yine de. Yani erkeğin rolü belli, şeyin rolü belli. Bu sana böyle yapar. Hatta bu dünyadaki mesela eğitim sisteminin atası da kanka Prusya tarzı eğitimdir. O da mesela şey içindir abi. Bir çocuğu doğuştan beri bir şeylerle kodlarsan o çocuk büyüyünce kanka o kodların dışına çıkamaz. Mesela bu örgün öğretim muhabbeti oradan geliyor. Sen doğduğundan beri bir şeyler anlatılıyor sana. Din dersinde bir şeyler söyleniyor. İşte biyoloji dersinde bundan bahsedilmiyor. Hala evrime teori deniyor falan filan. Sen bu bilgileri alıyorsun, alıyorsun, alıyorsun kanka. Ondan sonra diyorsun ki ya abi işte böyle bir şey yok ya amına koyayım ya. Uf Allah Lut kavmi çarpacak bizi falan diyorsun. Tam olarak kanka bu sistemin işine yarıyor zaten bu. Evet kıta bile değil oğlum orası. Yani öylesine kendilerini Ayrı ve üstün gördükleri için yaptıkları bir şey yani. Bambaşka bir şey orası. Abi Prusyen etik bellidir, tamam mı? Yani erkek şunu giyer, böyle giyer, resmidir, siyah falan beyaz giyinir, böyle durur, böyle gülmez. İnsan dediğin gülmez, çok eğlenmez, oyun oynamaz, şey yapmaz, sadece çalışır. Hani babalarınız mesela, şu an babalarınızı dinleyin. Abi hanginizin babası sizi bilgisayar başına gördüğünde boş işlerle uğraşma demedi ki zamanında? Diyorlar abi, bana hep diyor mesela. Bu boş iş değil abi. Şu an yaşadığım yüzyılda bu çok normal bir şey. Hep normaldi zaten. Oyun oynamak da normal. 50 yaşında 80 yaşında oynasam da çok normal bir şey. Şimdi oynasam da çok normal bir şey. Değişen bir şey yok. Hala diyorlar. Çünkü baban kanka o mentaliteyle büyümüş. O kodlar ona kodlanmış. Sadece onu biliyor. Mesela o adamın dediği her şey doğru değil. O adam bir yere kadar. Onun kapasitesi bir yere kadar işliyor. Ve ona göre o doğru olduğu için sana bunu yapıyor. Kötü bir adam olduğu için yapmıyor bunu. Onun da zamanında öyle zehirlemişler. Mesela babamın yanında gülmezsin. Ayak ayak üstüne atmazsın. Sigara içemezsin. Çok saygılı duyuyorsun. İşte ne bileyim o konuşurken lafa giremezsin. Bunlar çok net şeyler değil mi? En ufak bir şeyde karı mısın amına koyayım. Karı gibi konuşma. Dırdır etme. Derler abi mesela, bunu çok diyorlar. Sana ne yarram nasılsam. <laughs> Değil mi? Deriz öyle bir şey deriz. Neyse kısaca beyler bu adam sayıdan herkes bir yerde yok be oğlum. 3-5 bir şey okuyoruz işte kendimizce. Harbi lan. Abi torunla CS atma işi değil mi? Hatta torun bir de bizi flameliyor torun dedi. Atacağım peek'i sikeyim falan diyor torun bize. Vay amına koyayım ya. <laughs> Yani bizim yapacağımız şey zorbalık kanka. CS yerine Valo girmesi olur ya. Neyse şimdi listeye başlayalım. Yeteri kadar uzattım bu konuyu. Umarım siz de çözdünüz diyelim. Bundan sonra ben Merbon'un mesela bir aylığına en azından bu ay boyunca kanka Merbon topluluğumuz var ya bizim şeyde logosunu böyle yaptım. Hatta paylaştım. Hatta paylaştım diye başkan ne yaptın ya gay mi olduk ibne mi olduk diyenler oldu. Evet kardeşim, bu saatten sonra ibneyiz. Sorun varsa gidin, ne diyeyim yani. Bunu da kanka Savana mesela başlattı bu olay. Bu üzücü olaydan sonra bu bir akım oldu. Bu topluluklar mesela Eskişehir Whitechapel, Koal, Savana, birkaç farklı grup işte Dentoliver falan katıldı bu muhabbete. Biz de buna hem akıma katılmak hem de şey olmak yerine babında böyle bir şey yaptık, destek olmak. Mesela örnek bir bak, tükürüğü severim çok yanlış fikir ama öyle bir dünya yok. Bugün bir günlük değil bu arada, bu bir aylık kalacak. Kimse de karışamayacak, tamam mı? Okey, rahatsız olan